Merhaba gençlik. 2020 soru tahminlerine devam ediyoruz. Konumuz temel kavramlar arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şimdi biz daha önce bu konuyla ilgili, daha doğrusu bu soru tipiyle ilgili buna benzer bir soru çizdük, çözdük. Ama bu soruda farklı bir şey var. O soruda da bize A, B birer doğal sayıydı diyordu. Ama farklı olan bir şey vardı. Ne? O zaman adam bize A artı B'yi vermişti. A çarpı B'nin en çok ve en az kaç olacağını soruyordu. Burada ise adam A çarpı B'yi vermiş. A artı B toplamı en çok kaç olur demiş. Biz en çok ve en az değerlerini bulmaya çalışalım. Hadi başlayalım arkadaşlar. Şimdi geliyorum, diyorum ki arkadaşım sen bana A çarpı B'yi neden yazamıyorum? Sen bana A çarpı B'yi kaç vermişsin? 36 vermişsin. Benden ne istiyorsun peki? Benden birincisi şunu istesin. A artı B en çok. Şimdi en çok istediği zaman sizin yapacağınız şey şu arkadaşlar. Birbirine en uzak değerleri seçiyorsunuz. En uzak değerleri seçiyorsunuz. Peki o zaman kimle kim olur? 36 çarpı 1 eşittir 36'yı veriyor mu? Evet. Burada A ve B değerleri ne oldu arkadaşlar? 36 artı 1 o da eşittir 37 olur. Peki. Birincisini bulduk mu? Bulduk arkadaşlar. Şimdi ikincisine geliyorum. Yani aslında bu sorumuzun cevabı neymiş? 37'ymiş. Peki A artı B'nin bu sefer ne istesin? En az değer, en az kaç olabilir desin arkadaşlar. En az kaç olabilir dediği zaman bu sefer siz ne yapacaksınız arkadaşlar? En yakın değerleri alacaksınız. Yani 6 çarpı 6 eşittir 36'yı veriyor mu? Veriyor. O zaman ben şunu diyeceğim. 6 artı da eşittir 12 olur. Ama şurada dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta var arkadaşlar. O da şu. Bazen bu soruları siz çözersiniz ya, özellikle şu kısımla ilgili. Siz 6'ya 6 değerini verirsiniz ama soruda A ve B birbirinden farklıdır gibi bir ifade geçiyor mu geçmiyor mu ona da dikkat etmeniz gerekiyor. Burada soruda bize sadece neyi söylemiş? A ve B doğal sayı demiş değil mi? Doğal sayı. Ama şöyle bir ifade geçmiş olsaydı arkadaşlar şu yıldız koyduğum yeri biz yapamazdık. Doğal sayı ve birbirinden farklı deseydi, tamam mı? Ve birbirinden farklı. Birbirinden farklı demiş olsaydı o zaman biz 6'ya 6 değerlerini ne yapamazdık arkadaşlar? Veremezdik. O yüzden bizim için önemli bir ayrıntıdır. Peki bu soruyu da böyle sonlandıralım. Bu arada arkadaşlar kafanıza takılan soru tipleri varsa yorumun altına yazın. Bu görselin altına yazın arkadaşlar. Ben onunla ilgili de soru çözümleri yapmaya çalışacağım. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.